Kızlar, şurada kapıyı açan düğme var galiba. Belki bir mucize olur sanmıştım.
Feeling like a sinner, it's so far with it. I go.
Dans edin. Sifon sesini duydunuz mu? Hoparlörlerden geldi sanki. Black. Kesinlikle. Sifon sesinden sonra senin yaptığını anlayınca korkumuz geçti ve kapıyı açma işine koyulduk. Yazık oldu. Oysa tüm gece onları orada tutacaktım. Ben en iyisi bir duş alayım.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Hazır mısınız kızlar? Bugün ilk günümüz. Ben çok hazırım. Heyecandan uyuyamadım. Evet, biz Lisa ile pek uyuyamadık. Birbirimize hayallerimizden bahsedip durduk. Bizde de durum aynıydı. Dün geceye rağmen şu an çok enerjiyiz. O değil de ben çok heyecanlıyım. Belli etmesem de zangır zangır titriyorum. Yine de acayip mutluyum. İlk olarak hangi dersleriniz var? Benim dans dersim var. Benim vokal. Aa, benim de vokal. Beraber girip çıkalım. Tamamdır. Jennie, senin ilk dersin ne? Benim de ilk dersim rap. Sonra vokale gireceğim.
Tek Jisoo ile benimkisi aynı galiba.
Hadi gidelim o zaman. İlk dersten geç kalmak istemeyiz.
Jisoo, benim heyecanlanınca çişim gelir. Ben bir tuvalete gideyim.
Tamam, bekliyorum.
Feeling like a sinner, it's so far with it. I go.
Çok mutluyum. Çok mutsuzum. Bir şey mi oldu? Blake de dans dersindeydi. Daha ne olsun? Düşüncesi bile korkunç. Bir şey mi yaptı yine? Dans ederken sürekli önüme geçip beni rahatsız etti. Üstüne öğretmen de çok yordu. Biz de çok yorgunuz valla. Chaeyeon'la bizi bayağı yordular ama ilk dersi başarıyla tamamladık. Senin ilk dersin nasıldı Jennie? Benim iyi geçti ya. Çok da zorlanmadım. İlk dersten 5 saniyede 50 kelimelik bir rap yaptım. Ve şimdi kurt gibi açım. Yemekte ne var? Brokoli var. Tam sizlik bir yemek. Yemeğinizi gidip alsanıza. Uşağınız yok sonuçta. Durup dururken niye dellendi ki bu? Biz brokoli yiyoruz da kendisi sanki İskender yiyor. Seni duyabiliyorum Jennie. Kızlar ne yapacağız? Neyi? Black'i. YG'ye göre 5 kişilik bir grup olacağız ama daha ilk günden ne oyunlara geldik. Ne hata yaptık onu da bilmiyoruz. Bence biz bir yer belirleyelim, nereye götürdüğümüzü ona söylemeyelim. Onu da yanımıza çağıralım. Böylece tuzağa düşmemiş oluruz. Geleceğini sanmam. Ne yapacağız o zaman? Odasına baskın mı yapsak? Bu akşam. Odasına almaz ki. Kapısına dayanır, orada bekleriz. Eninde sonunda pes eder. Pes edecek tipte birisi değil gibi duruyor. O değil de bugünkü yemekler neydi öyle ya? Bu minicik mideyle ben bile aç kaldım. Şükür ki yemeğimiz var. Aç değiliz, açıkta değiliz ama gün boyu dersteydik. Brokoli yedirmek biraz hakaret gibiydi. Çok açım. Bence kantine gidelim. Ne yediğimizle ilgili tutanak tutup ona göre spor yaptırıyorlar ama. Kantinciyle konuşsak, bizim adımızı kayıt etmese. O da paşa paşa izin verecekti zaten. Ya rüşvet verirsek? Hı? Başımız çok pis belaya girer, şimdiden söyleyeyim. Normalce yiyip sporumuzu da yapalım bence. Güvenin bana, rüşvet verirsek spor yapmamıza gerek kalmaz. Milyoner değiliz ki hangi parayla vereceğiz? Biz milyoner değiliz ama YG'den kim haz ediyor ki zaten?
Bunları al, yiyecekleri ver ve sakın adımızı listeye yazma. Biliyordum böyle olacağını. James Bond muyuz biz sanki? Hem yiyecekleri alamadık hem de spor cezasını kaptık, iyi mi? Rüşvet mi az geldi acaba? Kızlar, ben çok yorgunum. Black'in odasına yarın mı gitsek? Ben de çok yorgunum ama şimdi gidip görüşmemiz daha iyi. Yarın hangi tuzakları kuracağı belli olmaz. Gidelim o zaman bir an önce. Hemen bu işi halledip uyumak istiyorum. Hadi gidelim. Kızlar, kapı açık. Black, orada mısın? Dışarı çıkmış galiba. O zaman neden kapıyı açık bırakmış ki? Biz yine de burada bekleyelim. İçeri girmeyelim. Ne olur ne olmaz.
A few moments later.
Black'in odasına bakın. Bizimkine göre çok sade. Black neden bizim gibi iki kişilik odada kalmıyor ki? YG için özel olmalı. Ya da ilk gelen olduğu için tek kişilik odayı o kapmıştır. Çok şanslı. Kızlar, yerde bir şey var. Jennie dur. Bu bir tuzak olabilir. Tuzak olsa bile çoktan tuzağa düştük bence. Sizin için kendimi feda ediyorum. İlk ben bakayım. Allah Allah. Burada düşürdüğümü adım gibi eminim. Kızlar bulur ve benim olduğumu anlarsa biterim. İçeride mi düşürdüm acaba? Ne oluyor be? Kızlar, siz olduğunuzu biliyorum. Jennie, Jisoo, Chaeyoung, Lalisa. Beni kandıramazsınız. Ben sizin gibi saf değilim. Ne oldu Jennie? Tuzak mıymış? Ne yazıyor kağıtta? Jennie, ne oldu? Kızlar, gelin kendiniz bakın.